Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya Denemesi 2 ile birlikteyiz. Yine üniversiteye hazırlıkta önemli noktaların ya da çıkabilmesi ihtimali noktaların birlikte değerlendirmesini yapıyoruz bu denemelerde. Tabii bir denemeyle olmaz. Bu şekilde serimize devam ediyoruz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. İnsanlık tarihine baktığımızda insanların uygarlık seviyesi gittikçe ilerlemekte ve gelişme kaydetmekte. Bilim ve teknolojik imkanlarla birlikte doğal çevrenin insan üzerindeki etkisi azalmaktadır. Günümüzde gelişmişlik düzeyi yüksek ülkeler doğal çevre üzerindeki etkiyi düşündüğümüzde daha azken gelişmiş ülkelerde, daha gelişmemiş ya da gelişmişlik düzeyi düşük ülkelerde doğanın insan üzerindeki etkisi daha fazla olabilmektedir. Buna göre yukarıdaki harita üzerinde taranarak numaralandırılmış alanların hangilerinde doğal çevre üzerindeki etki daha çok belirgindir? Doğal çevre üzerindeki etki daha çok belirgindir demiş. Özellikle bu alanda baktığımızda biz gelişmiş olan ülkeleri dikkate almamız gerekiyor. Ki bir Amerika Birleşik Devletleri, Kuzeybatı Avrupa ya da Batı Avrupa dediğimiz kısımda 2 numara, 3 numara Afrika, 4 numara yine Orta Asya'da bazı kısımları ifade ediyor. Tabi burada baktığımızda özellikle doğru cevabın 1 ve 2 olduğunu söylüyoruz. Çünkü gelişmiş yerleri arıyorduk. Gelişmiş yerler dediğimde genelde sorularda arkadaşlar o çıkacak noktaları da ben size söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'nın batı kesimleri, bunun yanında Japonya, özellikle Çin gibi alanlar daha gelişmiş ülkeleri ifade ederken özellikle Afrika, bunun yanında işte Güney Amerika kısmında olanlar, Orta Asya içerisinde iç kısımlarında olanlar gelişmemiş ülkeleri ifade etmektedir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geldik. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketinden etkilenmez? Kendi ekseni etrafında dediğimizde biz dünyanın günlük hareketini dikkate alıyoruz. Günlük hareketine bağlı olarak batıdan doğuya doğru bu hareketini sürdürüyor dünya ve 24 saatlik sürede tamamlıyor. Ki buna bağlı olarak özellikle 30 ve 60 derece enlemlerinde dinamik basınç kuşakları oluşuyor. Ki dinamik basınç kuşaklarının dışında 0 ve 90'larda oluşanlar arkadaşlar termik basınçları ifade etmektedir. 0 ekvator ve 90 kutupta oluşuyorsa bunlar termik, dünyanın şekline bağlıdır. Ama 30 ve 60 derece enlemlerinde hem güney hem kuzey yarımkürede oluşuyorsa bunlar dinamik basınçları ifade etmektedir. Ve dinamik basınçlar, ki dinamik oradan aklınıza gelsin, dinamik hareket günlük hareketine bağlı olarak oluşuyorsa biz onlara dinamik basınç adını veriyoruz. Sürekli rüzgarlarda okyanus akıntılarındaki sapmaların nedeni yine dünyanın günlük hareketidir. Ki günlük harekete bağlı olarak dünyada, özellikle dünya üzerinde rüzgarlar ve okyanus akıntılarında yarım kürelere göre farklı sapma yönleri var. Örneğin hareket yönünün sağına ya da saat yönüne bir sapma varsa bu kuzey yarımküre, Tam tersi hareket yönünün soluna doğru bir sapma varsa bu güney yarımkürede olan bir yeri ifade edecektir. Ekvatorda ise ne sağa ne sola sapıyor. Sabit bir şekilde dikkate alıyoruz arkadaşlar. 1 ve 2 dünyanın günlük hareketine bağlı oldu. 3 numarada ise özellikle 0 ekvator ile 23-27 dönenceler arasında olan kuşak, 23-27 ile 66-33, 66-33 ile 90 arası ortaya çıkan kuşaklar matematik iklim kuşaklarını oluşturuyor. Bu kuşakların ortaya çıkmasının sebebi dünyanın günlük hareketi değil, eksen eğikliği olarak dikkate alınıyor. O yüzden hangisi dünyanın günlük hareketine bağlı değil dediği için bizim doğru cevabımız yalnız 3, yani C şıkkı olmaktadır. Evet, üçüncü sorumuza geçtik. Küresel bir cisim üzerindeki şekillerin boyutlarını bozmadan düzleme aktarmak mümkün değildir. Bu yüzden dünya üzerindeki şekillerin boyutlarını bozmadan düzleme aktaramıyoruz. Yani hatasız harita olmaz diyoruz. Buna göre verilen özelliklerden hangileri haritalardaki bozulmanın temel nedenidir? Ki haritadaki bozulmanın temel nedeni o küresel ya da geoid şekildir. Kuş bakışı görünümle bir alakası yok. Dünyanın eksen eğikliğiyle bir alakası yok. Ama kullanılan ölçek büyük ya da küçük ölçekli haritalarda bozulma oranları değişir. Büyük ölçekli haritalarda bozulma oranı daha azken küçük ölçekli haritalarda bozulma oranı daha fazla olmaktadır. O yüzden dünyanın şekli, kullanılan ölçeğin büyüklüğü, bunlara ek olarak bir de arkadaşlar yer şekilleri. Çok dağlık engebeli bir yerse onun birebir düzleme aktarılması çok zor olduğu için mutlaka bozulmalar olacak. 3 önemli bozulma sebebinden bahsedebiliriz. O yüzden burada doğru cevabımız 1 ve 4 oldu. Yani C şıkkı doğru cevabımız 3. soruda. Peki 4. sorumuz. Türkiye'deki yerleşmeler bakı etkisinden ötürü genellikle dağların daha fazla güneş gören güney yamaçlarında yoğunlaşmıştır. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen dağlardan hangisinin güney kesimi bu genellemeye uymaz? Şimdi baktığımızda Torosların güney kısımları özellikle daha fazla yoğun nüfusun olduğu kısımlar. Ege'de yine güney kısımlar daha fazla ama Karadeniz'de tam tersi kuzey yamaçlar daha sık nüfuslu. Çünkü kuzey yamaçlarda denizellik etkisi olduğu için o kıyı kesimde o alan daha ılıman. Bunun yanında o alanda daha çok gelişmiş işte tarım, sanayi bazı alanlar için tabii bunu söylüyoruz. Mesela Doğu Karadeniz'de tarım, hayvancılık ya da işte baktığımızda balıkçılık öne çıkıyor burada. O yüzden kuzey yamacı iklim bakımından da ekonomik faaliyetler bakımından da uygun olduğu için, daha ılıman olduğu için kuzey yamaç ki tam tersi olmuş, güney yamaç olması gerekirken kuzey yamaç olduğu için doğru cevabımız 5 numaralı alan olmaktadır ki bu bakıya ters düşen noktalardan birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ki Türkiye'de şu genellemeyi yapıyoruz. Genelde güney yamaçlar daha sıcak ama Karadeniz'de kuzey yamaçlar. Genelde güney yamaçlar daha sık nüfuslu ama Karadeniz'de kuzey yamaçlar gibi orada farklı bir noktanın olduğunu unutmayalım.
Peki diğer sorumuz arkadaşlar. Bölgeler oluşturulurken doğal, beşeri, ekonomik özelliklerden yalnızca biri ya da birlikte birkaçı kullanılabiliyor. Buna göre kutup bölgeleri aşağıdaki bölge çeşitlerinin hangisi içerisinde yer almaz? Şimdi kutup bölgeleri soğuk bölgeler ki seyrek nüfuslu bölgeler. Kurak çünkü yağış yok. Yani o alanlarda baktığımızda sürekli alçalıcı hava var. Yağış oluşmuyor. Orman bölgeleri diyemeyiz çünkü bitki örtüsünden yoksun alanlar bunlar. Bitki örtüsünden yoksun olduğu için orada biz orman bölgesi olarak burayı alamıyoruz. Termik yüksek basınç bölgeleri, evet az önce söylemiştim 0 ve 90'lar termik demiştim ki termik basınç merkezleri oluşuyordu bu alanlarda. Ki 90 da termik yüksek basınç alanını oluşturuyor. Ki şu şekilde sıralarsak işte 0 ekvatordu, 30 dinamikti biliyorsunuz. Yine 60 vardı. Bu şekilde bunlar dinamik basınçları, 0 ve 90'larda termik basınçları oluşturuyordu. Yüksek mi alçak mı olduğunu da şöyle yapabilirsiniz, kodlayabilirsiniz. Yaya olarak yazarsanız kuzeyden güneye doğru ki yüksek basınç, alçak basınç, yüksek, alçak şeklinde de kodlamanız mümkün olabilir. Burada da doğru cevabımız D şıkkı oldu. Bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın ve görüşlerinizi bekliyoruz. Ki bu denemelerin de alt kısımda, açıklamalar kısmında indirebileceğiniz PDF linklerinin olduğunu da hatırlatalım. İyi çalışmalar dileyelim.